Bugün, 2020 yılında ciddi finansal sıkıntılar yaşamış ve sonrasında Bitcoin'e büyük yatırımlar yaparak toparlanma sürecine giren MicroStrategy'nin geleceği hakkında konuşacağız. MicroStrategy, 2020'de yaşadığı çöküşün ardından Bitcoin'e olan güvenini pekiştirdi ve yatırım stratejilerini bu yönde şekillendirdi. Ancak son dönemlerde piyasada yeniden bir çöküş beklentisi oluştu. Peki, MicroStrategy bu durumda nasıl bir yol izleyecek? Bitcoin stoklaması ile dayanıklılık. MicroStrategy'nin Bitcoin'lerini satmadan bu çöküşü atlatması çok kritik. Şirket, sahip olduğu BTC'leri uzun vadeli bir yatırım olarak görüyor ve bu, şirketin finansal stratejisinin temel taşlarından biri. Onların Bitcoin'lerini satmaması, piyasanın güvenini tekrar kazanmaları ve yatırımcılarına istikrar mesajı vermeleri açısından önemli. Strateji ve beklentiler, uzun vadeli vizyon, MicroStrategy'nin CEO'su Michael Saylor'ın Bitcoin'e olan inancı, şirketin gelecekteki stratejilerinde belirleyici olmaya devam edecek gibi görünüyor. Bu inanç, Bitcoin'in değer saklama aracı olarak kullanılması gerektiği üzerine kurulu. Ekonomik gerçekler. Piyasada yaşanabilecek bir çöküş, MicroStrategy'nin mali yapısını etkileyebilir. Ancak şirketin Bitcoin'lerini elinde tutma politikası, onlara piyasa dalgalanmalarını atlatma konusunda avantaj sağlayabilir. Kripto piyasasındaki dalgalanma. Kripto para piyasasının doğası gereği volatil olduğunu biliyoruz. MicroStrategy gibi büyük oyuncuların bu dalgalanmalara nasıl tepki vereceği, piyasanın genel durumu üzerinde büyük etki yaratabilir. Sonuç: MicroStrategy'nin Bitcoin'lerini satmaması, piyasanın güvenini kazanmak ve uzun vadeli bir yatırımcı olarak kalabilmek adına umut verici bir strateji. Ancak bu yeni çöküş beklentisi altında nasıl bir yol izleyeceklerini görmek çok önemli. Kripto para piyasasındaki her hareket sadece MicroStrategy'nin değil, tüm yatırımcıların dikkatle takip etmesi gereken bir konu.